Senin tanınman hiçbirimizin işine gelmez.
O halde hemen gidelim.
Acele etme. Hele bir hava kararsın da. Sana bir haberimiz var küçük hanım. Sevineceksin.
Nedir?
Bu akşam bu evden gidiyoruz.
Gidiyorsunuz demek. Çok şükür.
Eyvah! Gene kapı çalınıyor.
Bana bak, bu sefer kapıyı açmak yok, tamam mı?
Geldim ayol geldim, patlamadın ya. Geldim aman geldim.
Yandık, karı kapıyı açıyor.
Durdur onu.
İmkansız bir şey yapamam.
Sen yanında kal, biz içerideyiz ona göre.
Sakın ağzından bir şey kaçırmasın.
Ha, merhaba Hacer Hanım, rahatsız etmedik ya.
Yo, ne münasebet. Buyurun Şerafettin Bey, buyurun.
Bak Hacer Hanım, düşünmek için bir hafta mühlet istemiştiniz. 15 gün oldu, ses seda çıkmadı.
Yanılıyorsunuz Şerafettin Bey. Eğer kararımızı değiştirirsek sizi çağıracağımızı söylemiştik.
Yani evi satmıyor musunuz?
Bakın avukat bey, verdiğiniz para çok az. Hem biz evimizden memnunuz.
Canım kızım, sen ne anlarsın ev işinden? Yahu Hacer Hanım, sen de bir şey söylesene, ev senin.
Ne söyleyeyim ben Şerafettin Bey? Ben bu işlerden anlamam. Gül bilir.
Ne demek anlamam? Sen anlamayacaksın da bu küçük kız mı anlayacak? Senin bu külüstür evine tam 350 bin lira para veriyorum.
Evet, tam 350 bin lira.
Vay anasını.
Paraya bak be! Allah Allah!
Sus lan!
Ben de bu paranın çok az olduğunu söylüyorum. Zaten satmaya da niyetimiz yok.
Bak Hacer Hanım, iyi düşün, etrafa kulak asma, sonra pişman olursun. Sat şu evi bana.
Vallahi kusura bakma Şerafettin Bey, bu işi Gül bilir.
Pekala, 20 bin lira daha veriyorum. Evinin fiyatı 370 bin lira oldu. Hadi, at şu kağıda bir imza, al 370 bini. Para hazır.
Evet, para hazır.
Şimdilik niyetimiz yok. Satmaya karar verirsek size bildiririz.
İyi düşünün.
Ama neyse, bırakın şimdi bunları. Şerafettin Bey, senin haberlerin var ya.
Tamam teyze, tamam. Tekrar düşünürüz.
Bu fırsat bir daha ele geçmez.
Ah.
Hadi bize müsaade.
Ayol durun oğlum.
Olur teyze, olur. Güle güle.
Kız lafı niye ağzıma tıkadın öyle, konuşturmadın beni? Ha? <laughs>
İşler sarpa sarıyor galiba beyefendi.
Yok canım, eninde sonunda satacaklar.
Daha ne kadar bekleyeceğiz beyefendi? Bu ev olmadan inşaata başlayamıyoruz.
Başlayacağız, az kaldı az. Hele bir de şu evi ucuza kapatabilirsek yaşadık. <laughs>
Bana bakın. Müteahhidin söylediklerini duydunuz.
Ne olacak?
Ne olacağı var mı? Herif 370 bin veriyor bu eve. Soygunda alacak olduğumuz paradan daha fazla.
Ne yapalım?
Bu para bizim olabilir.
Yapma ya. Sahi mi?
Ne demek istiyorsun?
Bu kadın oğlu isterse evi satar mı?
O da sorulur mu?
Hacer Hanım senin neyi zannediyor?
Oğlu.
O halde?
Hala anlamadım.
Yani kadından evi satmasını mı isteyeceğim?
Ha şöyle.
Allah yaşadık.
Olmaz öyle şey, yapamam.
Niye ya?
Bana bakın. Hemen gidelim buradan.
Deli misin sen?
O aptallığı bırak.
Öyleyse ben yalnız giderim.
Yağma yok. Bir yere gidemezsin.
Ne olur gidersem?
İhbar ederim seni.
Kalleş.
Bırak aptallığı. Bu evde kalmamız gerek oğlum.
Ne zaman çıkacaksınız?
Nereye?
Ne demek nereye? Bu akşam gideceğinizi söylemediniz mi?
Söyledik.
O halde?
Şimdi vazgeçtik, kalıyoruz.
Ne yani? Biz hep böyle hapis mi kalacağız?
Merak etme, bir çaresine bakarız.
Okula gitmem gerek.
Pekala, yarın okula gidersin.